Arkadaşlar falan biliyorsunuz burada kalmıştık. Burada kaldık ve devam ediyoruz da bunlar ne oğlum? Ne oğlum? Oo, o ne? Oha! O ne lan? Oo, kaç tane var lan, ne iş? Oğlum lan niye mavi rengi seçmişler bu ne oğlum? Mavi renk falan filan dersin. Tamam biz görevimize gidelim. Tamam orası çocuğumuş.
Ayıp oluyor hocam.
Hemen ilgileniyorum, bekle beş dakika. Önce muhabir ya onu hedefle bulacağı bir yere kadar takip et. Sonra ikisini de öldür. Bilir muhabirlikte anlayacak fazla vaktin yok. Ya o tren takip etme görevi ne oğlum ya? Dalga mı geçiyorum benimle? Bir arkamda sivit yok ha. Yok işte. Big Smoke ne siviti? Big Smoke yok. Onları nasıl satayım? Bok yedik, bok yedik, bok yedik, bok yedik. Hop geçtim, ne oldu gördünüz mü oğlum? Aha indi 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 indi. İzleyin şimdi. Siyahi bir beyefendi olduğum için gözükmem zor. Sıkıntı yok o yüzden. Ya sırf iki tane mermi sıkacağım. Ben kim bekliyorum şu an? Bunu ne için takip edeyim? Deniz üstü köpürür. Aklıma geldi bir an. Neyse. Neyse diğer fotoğrafa geçelim. Bak gördünüz mü araba kendi kendine gidiyor.
Oluyor böyle bir şey? Oğlum nasıl oluyor?
Oha. Sen dalga mı geçiyorsun?
Bilsen şimdi neredeyim?
Oğlum tren ben nereden nereye getirmiş? Ananı. Oğlum siz niye burada mal alıyorsunuz siz? Birbirine baklar ya eşek gibi.
Araba fren tutmuyor.
Ananı satayım ya. İn aşağı in. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Ya dayı ya. Ananı satayım ne oluyor? Escort motosiklet falan filan falan filan ayıp oluyor hocam, ayıp oluyor.
Ayıp.
Soğukkanlı katil. Koş lan koş lan koş lan, sakin ol sakin ol kardeş, sakin ol oğlum, sakin ol lan. Yine yağmur yağıyor. Yağmur yağar inceden. Ananı satayım götünden.
Ayıp oluyor hocam.
Altıma sıçtım bak. Bas gaza bas gaza bas gaza ne gaza. Ananı satayım götünden, yapma yapma yapma. Ya. Ee. Kulübe girmeyi tamam dünyası kullan. O nerede? O ne oluyor hocam? Nerede, yukarıda mı? Ya şimdi yağmur yağacak zamanı mı ha? Sikeceğim ha. Yağmur yağacak şimdi zaman mı? Yol bitti. Oğlum ben köprüye geldim, bu ne? Yanlış. Geldik. Ananı satayım. Tamam burasıymış. Nerede? Tamam ölmedik.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Sıçtım sen ağzına. Sıçtım sen ağzına yeter. Aa orası kaçıyor. Lan kaçıyor.
Oğlum sen ölmedin mi hala?
E biz senin cenazene geldik.
Oğlum nasıl ölmedi ben onu anlamadım ki. Adamın yanında ara- araba patladı. Çekil oğlum ya. Üf, çekil. Ananı satayım ha. Altıma sıçtım ya. Var ya, önüme doğru sürüyor. Bana olsun paraya gel. Ne para çıkarmış oğlum adam. Ya üf. Umurumda değil, umurumda değil. Kuru yeni şimdi bir şey yapacağım. Hop. Onunu ya. Aa, bu sefer yukarıdaymış. Ne bu? Ulan bak birisi yazdı, Ryder'a yakınız. İki bölüm bilmem ne kaldı. İki dakika yakınız bilmem ne bir şey yazmış. Oğlum spoiler vermeyin la. La kardeş lütfen la. Spoiler vermeyin la. Yakın silahçı nerede? Yakın silahçı değil. Şehirde silahçı nerede? Oha. Tamam yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok gençler, yapacak bir şey yok.
Tamam hocam, anladım.
Reflex is coming.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum. Unuttum artık herkes gibisin her şey.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Kolaymış. Ne iş? Adam aşağı düştü.
Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu kaçıyor. Hı, yat oğlum aşağıya, gördün mü? Turan'ın son uçuşu bu ne lan? Dülü dülü.
Alo, selamun aleyküm. Taksi telefonu.
Alo, taksi. Oha, ne oluyor? Lan ne oluyor? Adam hava... Orospu çocuğu nasıl basıyor gazı? Ananı sikeyim, yapma. Orospu çocuğu dur dur. Yo. Yeter artık ya, dayanamıyorum artık, yeter. Polis peşinde olmasın bir kere de. Ya yeter yeter, arama arama.
Yine arıyor orospu çocuğu.
Arama beni, arama, kapat. <clears throat> Ya üstüme kırma. Üstüme kırma. Kırma kaskımı.
Kaskımı geri ver.
Geri ver. Ananı satayım. Kırmayın kaskımı, geri verin.
Yağmur yağar inceden, otuz biri çektiğim inceden. İnce yapıyorum, ince araya ince yapıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Amfibi am o Oha oğlum terbiyesizleşmeyin.
Ayıp oluyor hocam.
Bu görev sonunda pratik yaparak. Ya dayı ben bir şu oyun dışı bir video dışı bir maden yapıp geliyorum, bekleyin bir. Arkadaşlar G T A San Andreas gizemleri, G T A San Andreas gizemleri. Bölüm otuz ikinci bölümdeyiz. Burada sahile geldiği zaman burada bir araba var. Bu ne?
Bu ne?
Ne iş? Bu nasıl bir araba? Neyse çek kardeşim benim, çek. Suyun ayarlarla oynuyorum bak. Gulu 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 gulu. Bak görüyor musun? Bak bak bak. Bak görüyor musun? Suyun ayarlarla oynuyorum bak. Suyun ayarlarla oynuyorum bak. İzle. Çek lan çek. Yapma. Yapma. Oyun çöktü.
Ertem mouse mu yaptınız?
<laughs> Ananı satayım yapma. Oyun çöktü ya. Allah belanı versin. Arkadaşlar görüyorsunuz. G T A San Andreas gizemleri. Niye G T A San Andreas gizemdeyiz? Bu sokakta gördüğünüz gibi R G B renk.
Ne iş lan?
R G B şeyler çıkmış. R G B bayraklar asmışlar yani. Burası gay sokağı. Yani gay fucking gayler, fucking gayler her yerdeler. Burası gay sokağı. Yani bak burası gay sokağı. Yani bu adam götten veriyor.
Ne diyor?
Bak şu. Şu bıyıklı mıyıklı gözüküyor değil mi? Bıyıklı gibi ama götten veriyor. Niye bu, bu sokağın bu sokağın bu sokakta geziyor? Yani fucking hepsi gay. Şu an ben ne gay olabilirim? Dikkatli olmak lazım. Evet şeyi yaptım ben. Yüzmeyi yaptım şu an arkadaşlar. Hayret görevi yapak. Hop taklaya geldik sertmiş. Şimdi bitti mi? Yapabilecek miyiz görevi? Amfibi falan diyorum. Amfibi falan terbiyesizlik yapmayın ha. Oğlum yarım saat yüzdüm ben. E çıktı. Ya sıçarım ben böyle işe ha. Ben böyle oyunun arasını.